Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hellblade adında yeni bir seri başlıyor arkadaşlar. Artık bu seriler uzun uzun geliyor arkadaşlar. Sadece bu birinci bölüm olduğu için giriş cümlesi yapacağım. Diğer videolarda giriş cümlesi olmayacak arkadaşlar. Daha hızlı ve uzun soluklu bölümler olsun diye arkadaşlar. Her bölüm bir 40 dakika ile 50 dakika arasında olacak. Sadece ilk bölüme özel bir 30 dakika yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım oyun nasıl diye. Her gün Hellblade serisi gelecek arkadaşlar. Bugün itibaren başlayacak. Oyun bitene kadar peş peşe Hellblade serisi gelecek. Daha fazla bu tip serilerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ne kadar bana desteklerseniz o kadar bu tip seriler gelecek arkadaşlar. Gümbür gümbür yeni seriyle başlamış olacağız arkadaşlar. Hellblade'den sonra onları takip etmeyi unutmayınız. Dün Among Us videosunun birinci bölümü geldi. Onu da izlemeyenler varsa açıklamalarda bulabilir veya videonun sonunda ekranda göstereyim arkadaşlar. Yine oyunu başla diyerek ilk bölümümüze başlatalım. Yani altyazıyı daha sonradan size özet bir halde bildirebilirim.
You're safe with me. I'll be right Nice and clear.
Ama şimdi yeniden başlıyor. Yorumları arkadaşlar, bu serinin tek oyunu mu yoksa başka oyunları var mı?
Alerting the others.
Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Let me tell you safe.
Onları da çekeriz.
Her story has already come to an end, but now it begins anew.
Nefes alıyor, nefes alıyor, yaklaşıyor, diliyor. Yukarı yazıları okuyamayabilirsiniz.
He can feel
Onları ben çevireyim size.
She's getting
Birazcık gerilim korku arkadaşlar.
This is a journey deep into the darkness.
Umarım ben bu seriyi bitirebilirim.
There'll be no more stories after this one.
Çünkü bu tip korku oyunları oynamayı pek sevmiyorum.
Why is she
Biliyorsunuz Serious Sam'deki sahneleri.
chilling?
Geldiğini hissedebiliyorlar, geliyorlar dedi yukarıdan.
He's already Quiet.
Biz şu an kimle konuşuyoruz?
Oh, how rude of me. I never told you of the others. You hear them too, right?
Şu an oyun bize vermedi daha sinematikte.
They've been around ever since the tragedy. That's not quite true. Some are old, some are new, but they've changed.
Senua kim acaba? Bilmiyorum. Oyun hikayesini bilmediğim için eğer varsa oyunları
I think changed her.
onları tabii ki yorumlarda belirterek oyun isimleriyle birlikte yakında hemen çekeriz.
Can you see them? Why isn't she looking? Why aren't you looking? Hell. Look. Up ahead. You see it too?
Hel adını verdiği yer dedi. Oyun sesi iyi geliyor bana.
It is after all. She's finally arrived in the land of the
Tabii ki diğer bölümlerde düzeltiriz.
place the Northmen call Hells.
Mümkün olduğunca konuşmayayım arkadaşlar. Bir hikaye tabanlı olduğu için.
It's not safe.
Geri dön dedi.
Go back, go back, go back. It's not safe.
Grafikler müthiş. Onu diyebilirim arkadaşlar. Grafikleri güzel yapmışlar. Ha, sağa sola bakabiliyoruz. Bütün yandakiler, oyun yapanlar.
Look around, see them. The drowned, the sick. Today,
Değil mi? Ha, şu aslanlar değil mi? Umarım yaratık çıkmaz.
and rivers heal.
Aniden. Çünkü çok tırsım.
But the dead don't always lie still here.
Onun için Outlast falan yazmayın arkadaşlar yorumlarla.
This is not
Onlarla hayatta oynamam. Onları görebiliyor musun? Senin de sonun bu olacak.
Can you see them? Can you see them? They're going to do that to you.
Ha, aynen korkutmayın. Kalbime iner valla.
They're watching.
Karşıda ben biraz bir şey gördüm.
Can you feel them watching?
Azalmış. Onları izlediğini hissedebiliyor musun? Onu izliyorlar.
They're watching.
Sağdakileri görüyor musunuz?
You're so close.
Mümkün olduğunca hızlı hareket edeceğim arkadaşlar.
You feel it?
Çünkü birazcık korkmak da istemiyorum.
What is she thinking?
Vallahi ben de korkardım.
She's afraid. Wouldn't you be?
Ve onun etrafında söylüyormuş karanlık.
I think she would get used to it,
Umarım o karanlık bize göstermez.
But the darkness,
Ya karanlık ortamlar olmasın da benim için yeterli.
it just holds on to it.
Ama grafiklere baksanız arkadaşlar, inanılmaz güzel.
Stronger, towering over her. You might try and ignore it, turn away. It's always there, just out of sight, where you're most vulnerable. It's like it knows that just enough light is all you need to see its suffocating power.
Ve aydınlığa doğru çıkıyoruz. Daha da sinematikte olayı galiba birazcık anlatmaya çalışıyor diye düşünüyorum. Seni hissedebiliyorlar. Burada olduğunu biliyorlar. Ya bilmesinler. Baksanıza ya.
I think she's brave to go on on her own.
İnanılmaz.
But it isn't bravery that drives her. Bravery only
Senua'nın korkusu, Senua da galiba bütün yaratık diye düşünüyorum.
because fear runs far.
Yorumlarda belirtin diyeceğim ama ben bu seriyi tabii ki çok öne oynadığım için yorumları pek dikkatle alamayabilirim arkadaşlar. Çünkü ben bu oyunu yayınlandıktan bir 10 gün önce falan oynuyorum.
Ve en korktuğum bana geliyor. Kaç. Bana ver.
What is she looking at?
Neye bakıyor? Arkasından mı bakıyor?
What is she leaving behind?
Onun düşündüğünü duyuyorum. Ben duymuyorum.
I know what she's thinking.
Bize duyurtmayın. Geri dönmek istiyorlar. Korkmuş.
It's not too late to get into the boat and go back.
Bizim karakter de
No one will judge her. No one will ever.
geri dönmez umarım.
Oh, she heard us. There's no going back.
You can't do it.
Senua pushes away a
Niye geri dönsen ise yolun başına kadar dönseydin iyiydi.
There's nothing to go back to.
Bize bu hikayede oynamam gereken bir rol vardır dedi.
Forward.
İstemiyoruz böyle roller.
Maybe you too have a part to play in this story.
Koş. Vallahi arkadaşlar.
Focus. Look closer. Look. Use your eyes. Why isn't she looking closer? She needs to look closer. Focus.
Birazcık ekran karanlıkmış. Onu ayarladım. Geliyorlar dedi.
You can't do it.
Gelmeyin. Koşma gerekiyor. Koş koş.
The darkness
Karanlık geliyor. Koş koş.
yearns for life, hungers for it,
Buradan gidiyoruz.
like a pack of wolves on the hunt.
Vallahi yağdı vallahi. Koşmayı bilmiyoruz. Hadi koş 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 koş.
Go. Not this.
Bu sefer değil dedi. Biz oh. Aydınlığa çıktık. Bir an dedim yakalayacaklar bizi. Tek bildiğim kadarıyla arkadaşlar bu oyunda görebiliyor musun?
Mist and fog.
Her yerim o orada çünkü onu hissedebiliyorum.
The old fool was right.
Bu oyunda bildiğim şey yani çok geri kalmamam lazım. Bir yara oluşuyormuş elimizde.
Lost the halls,
Oyun yoksa sevi adım çıkmış.
the place they.
Elimden geldiğince tabii ki bu seriyi hızlıca oynayıp bitireceğim arkadaşlar. Zaten peş peşe bu seriyi göreceksiniz. Umarım hatasız bir şekilde oynarız. Bu kim ya?
Savaşma şeyi de olacak. Demek ki yaratıklar çıkacak. Umarım bu ilk bölümden bir şey çıkmasın da. Şu an ekrana bakamıyorum.
I hear you. There's no doubt about it. The source of the darkness is in Helheim.
Evet.
And the goddess wants his soul there.
Onu asla bulamayacaksın. Konuşan kişi kim ya? Geliyorum. Gelmesin iyi mi?
Her dear beloved,
Hava kararmasın da böyle güzel.
Dillion.
Sevgili bilici Dillion. Bize verdi. Koş.
What is she doing? Why is she
Bunu neden yapıyorlar? Vallahi korktum bir an.
She turned. She's doing this for him. She wants to rescue him.
Geriye bakayım dedim şöyle de.
But his soul is in hell.
Ona hala ruhu elemde, onun ruhunu kavuşturması gerekiyor.
Soul.
Onu asla kurtarmayacak.
Save his soul.
Burada sürmesi izin vermez. Denemesi gerekiyor.
Do you know where you are?
The bridge to Helheim.
Yani giden köprü adını unuttum.
I forget its name. She forgets too. But she does remember that only the dead may cross it.
Mesela şey yapınca şuraya bakıyor.
That part wasn't so easy to me.
Buradan gideceğiz.
The old fool said there was a hidden path up to it. Let's see, shall we?
Nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz. Ama burada bir şey bulduk. Oyun kaydettiğine göre evet burada.
Do not forget my story,
Kendini unutma.
because your darkness comes from and lies there.
Kaderin buraya bağlı. Demek ki böyle yapacağız. Tamamdır. Tabii ki ilk bölümde arkadaşlar biraz acemi olabilirim.
A corpse will take you straight to Hela's gate, but gods and the living will follow this path.
Bir şey mi?
You must leave the Isles of Orkney across the eastern sea and find a road that leads north and down through deep, dark valleys. After 9 nights of riding, you will follow a great river and will find a bridge covered in gold. The path to Helheim there.
Böyle tırmanıyormuş. Konuşmayı bitirip kontrolden bakacaktım.
It's the river of knives that flows Niflheim.
En azından kontrolü unutmamız lazım. Koş. F'ye basarsak buradan bir yer daha çıkmam lazım. Ha, şuradan.
This isn't right.
Düşmez değil mi?
You don't know where you're going.
Just drop down.
Kendi aşağı at, aşağıda ne var?
You've got to come.
Aslında aşağı inmeden hadi aşağı atla.
Turn around. Where have you been?
Şunu alacak.
So brave. You're not safe. Why did she do that?
Şunu ne yaptı? Arkaya geri dönemez.
Back now.
Valla
No, this is it. The hidden path.
ben bilmiyorum ki oyun yaptırıyor. Şu an çok tırsıyorum. Buraya geldik. Ha. Sinematik girdi. Sonra ilk günden arkadaşlar birazcık korkak oynayabilirim. Kapı tehlikeli, dokun ona.
Don't kill me. I'm not one of them.
Beni öldürme.
Don't listen. I was just hiding.
Ne oluyor?
I find I live longer that way.
Sen saklanıyormuş.
Let the bastards catch me again. Never! Wait.
Karanlık geliyor. Eyvah.
Who are you? Just a
İyi, en azından korkunç değil.
Is that you?
Drat sen misin?
For my tale.
Güzelleriyle ilgili hikayeler yüzünden Drat derler.
For me, Druth. A liar. An old fool. <laughs>
Drat. Gidebilirsin.
Druth is my truth.
Adam gülerken ölüyor az kaldı.
Good to see you again. You kept your vow.
To guide you in this life and the next, I will tell you my stories of hell.
Korkutmazsan yürüyebilirsin.
I may walk with you.
Su ise de boğazını temizle.
I'm listening.
Galiba hikayeler anlatacak bize.
To seal the gates to hell. Focus your inner eye, and you too will see what's hidden in plain sight.
Birazcık tırsak oynuyorum. Tamamdır.
Hold it in your mind's eye. Find one like it to open the gate.
Take a closer look.
Şu an Allah. Ya tırsıyor işte. Yakında dediğine göre Şurada bir şey olmalı. Aha. Burası galiba. Evet, buldum.
Gate.
Ey şükür be.
And the gate will open.
Bayağıdır uğraştım şurasına. Şimdi ne yapacağım? Ha, bütün açtık.
The gate is open.
Bu arkasında ne var?
Go through it. It's dangerous.
Deneyelim ve bakalım.
What's behind the gate?
Şimdi işe yaradı.
It's not safe.
Son kadar dövüş gelmediğine göre güzel. Olsa kırpmışımdır. Bayağıdır yer aradım.
Years and hell.
Gene ortam karışık. Yandık.
Learnt their ways.
Allah sonumuza eylesin.
He listened when everyone else.
Yaptığını biliyor. Şuradan yukarı çıkacağım.
My people did.
Herkes bir arabada edilmiş.
Carry my stories with you.
Buna karşıya bir ihtimalle.
The Northmen feel our fury.
Ne aşağı bakıyorsak. Sen çok tehlikeli yaptığımızda.
Another voice joins us. She once tried to make them go away. Pretend they weren't real. But what good is that?
Bu konuşan bizim kız mı? Mesela bir de savaşlar ne zaman son başlayacak?
When we are always.
Çok merak ettim savaş. Yıkık köprü yandık.
I guess it's the same with heights. You can stand on the edge, pretend it's going to be okay. But you know that death is near, waiting for you to make that little slip.
Haklı.
You can't just wish things away.
Bu neymiş?
The world of the dead is ruled by the giantess, Hela, daughter of Loki.
Loki. Ha bu şey değil mi?
The gods feared her bloodline, bad and yet much worse on her father's.
Torm geliyorsa.
So, as a child, the Allfather cast her down into Helheim and gave her power over those who die of sickness, age, hardship, and self-slaughter.
Aşağı ineceğiz.
In all of the nine worlds, only Hela can resurrect the dead.
Hela.
To Hela, your Dillion was sacrificed.
Biz Hela mıyız?
With her you must bargain.
Ha şurada şey varmış. Birazcık videolarda kasma olmamış inşallah. Bir iki yerde kasma oldu.
Işık. Buradan aşağı. Bak kanka içinde koşuyoruz ama umarım başımız bela gelmez. Ha, eğilmiş. Ben dedim. Oh be, aydınlar çıktı. Şu ana kadar her şey güzel gidiyor. Bakalım. Kapı. Geri gir. Kapıyı açmalısın.
You have to open it.
The gate to Helheim divides the living from the dead.
Hela.
Is that the face of Hela herself? The half-rotten
Ya vallahi uğraşmayın ya. Bırakın ne aydınlar görsün. Kapıyı yapabilirsin.
Whatever.
Karanlık. İşte tırsmaya başlıyoruz. Ne oldu şimdi? Onu benden aldın.
Took him.
Sadece onu bana geri ver. Biz şu an kimle konuşuyoruz? Merak ediyorum.
I beg you. Let him go. I'll give you what you want.
Bizim kıza da üzüldüm.
I won't resist anymore. Just give him back.
Ne oluyoruz? Elimizden yaralandık.
You're going to die. Get dying. Get darkness is coming. Surrounding you. It's
Bizim kız da şey elini sokuyor. Yani burnunu sokuyor da işte. Şu an ekran yani bozulmuş gibi gözükebilir. Yani geldi. Selamünaleyküm. Al. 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 Al sana. Al sana. Al. Sıradaki gelsin. Demek böyle. Al. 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 Bunu da bütün tuşlara basma.
Aldık başka. Selamünaleyküm. Hadi. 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 Başka varsa gelsin. Aha. Vurdu. Hayatım karartılıyor.
Find a good position.
Sen ne etraf karardı. Çünkü sinematik girmiş. Ben dedim niye vuramıyorum? Yaratıklar böyleyse sıkıntı yok. İlk kapışmamızı yapmış olduk.
You did don't. You did this.
Kıza da üzüldüm ya. Hikayesini hiç bilmiyorum. Onun için benim için büyük sürpriz olacak hikayesi. Öldü mü lan?
A vision of what's to come.
Sana ne oluyor?
Poor Senua. The darkness does not bargain.
Canını yakıyor, çürüyor, her basit olduğunda karanlık çürümeye büyüyor.
It is rot. And now it has taken hold. It will spread towards her head, the seat of the soul.
Evet, olayın başına bahsettiğim tek bu olayı biliyorum.
All of her suffering
Çektiği tüm acılar boşa gidecek. Sadece an meselesi.
is just a matter of time.
Umarım boşuna yapmayız. Karanlık çürüme her basit olduğunda daha da büyüyecek. Çürüme sana onun başında ulaştığında görevi sona erecek. Ve tüm ilerleme kaybedilecek. Vay be. Hızlı mı olmamız gerekiyor? Tek bunu biliyordum.
The hardest battles are fought in the mind. That is what Dylan.
Her yenilgi beraber karanlık çürümeye büyüyecek.
With every defeat, the dark rot will grow and soon it will take her soul.
Umarım basarız ya. Basamazsak ne yapacağımı bilemiyorum.
But for now, at least, she still has control of her mind.
And she will fulfill her vow,
İntikam.
whatever the cost.
Yani olabildiğince hızlı gitmemiz gerekecek arkadaşlar. Onun için zaten diğer bölümlerde konuşmadan hızlıca olayları akmaya başlayacağız.
Listen to me, Senua.
40 dakika 50 dakika arasında sürüyor bölümler arkadaşlar.
The goddess Death lies behind the gate to Helheim.
5 saat bölümde bir haftada bitiririz bu konuyu.
Open the gate, you must first face the gods that guard it. The god of fire, Surt, the god of illusion, Valravn.
Surt ve İllüzyon Tanrısı Valravn.
Spill their blood to open the gate to Helheim and enter the land of the dead.
Şu an bir şey bulmamız gerekecek.
It won't open.
Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Bu seriyi ve beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün zaten Hellblade serisi gelecek. Bir hafta içinde bitirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz Among Us videosuna ve bu serinin ilk oynatma listesini bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha birinci bölüm olduğu için bakabilirsiniz. Devam ilerledikçe bu seriyi arkadaşlar benimle izlemeyi mutlaka unutmayınız. Açıklamalardaki Instagram ve Twitter adresimi de var. Oradan da takip edebilirsiniz. Oyun duyurusunu da oradan yapıyorum arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz abone olma butonu var. Oraya tıklayarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Her gün gümür gümür serilerle karşınızda olmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu serinin ilk oyunu varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Devam serisi ise yani. Onun için pek bir bilgim yok. Bir yarın Hellblade'in ikinci bölümü gelecek. Bu bölümü güzel bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Back from the dead.